Boks makinesinin para kanalının arızalanması durumuna şahit olduk. Bunun tamiri için servisini aradık. Bir günlük yemeği olan 1500 TL gibi bir ücret istedi. Artı bunun muhtemelen kargo ücretleri de olacaktır. Parayı atıyoruz, bir türlü kabul etmiyor. Sorunumuz bu. Vuruş kredisi vermiyor. Cihazı açıyoruz. Para kanalını yerinden söküyoruz. Bu arada internete baktık para kanalının ücretine. Bize çekilen servisin çektiği fiyat 1500 iken ürün fiyatı yarı fiyatına geliyordu. O yüzden bu videoyu çekmek durumunda kaldık. Yani ürünün sıfır fiyatı tamirat fiyatının yarı parası. Bu şekilde paranın atıldığı zaman takip ettiği kanalları görüyoruz şu anda. Bu gösterdiğimiz yerlerden sökeceksiniz. Buralarda bir tıkanıklık var mı bakacaksınız. Hepsinden olabilir. Burada ayar parasının konulduğu hazne var. Bu hareketli kamanın arkasında parayı göreceksiniz. Zaten orada kaç TL ile çalışmasını istiyorsanız o paranın benzerini orada sıkıştırılmış olarak, sabitlenmiş olarak göreceksiniz. Bunu değiştirebilirsiniz. 50 kuruş, 1 TL, 25 kuruş, kaç TL ayar parası koyarsanız o miktar. Bu cihazın çalışabilmesi için paranın oradan geçip hazneye düşmesi lazım. Düşemezse şu yerden geri dönüyor. Buradan hazneye düşecek olan, kumbaraya düşecek olan yerde elektronik çalışan bir tane mandal var. Mandal geri şu bobin tarafından çekilmezse parayı tekrar geri müşteriye yönlendiriyor. Ayar paramız burada. Cihazı sökeceğimiz için ayar parasını yerinden çıkarıyoruz. <clears throat> Ayar parasının sıkıştırma yayı var. Onu da çıkarıyoruz. Şuracıkta bir tane yayı var. Çok kolay, tırnakları var zaten, onu oradan sökebilirsiniz. Nerede bir arıza var diye bakıyoruz şimdi. Burada bir elektronik devre var. Bunun içerisinden para geçerken şuradaki bobini uyarıyor. Şu mavi bobini. <clears throat> Mavi bobin mıknatıslanıyor ve ilerideki şu mandalı geri çekiyor. Geri çekince para kumbaraya gidiyor ve vuruş kredisi veriyor. Oradaki bölümü biraz yağlıyoruz. Sprey şeklinde bir yağımız var. Fazla yağı temizliyoruz. Kartı incelemeye devam ediyoruz. Şurada kablonun büküldüğünü ve alttaki devrelere temas ettiğini fark ediyoruz. Kabloda sıyrık var. Elektronik sistemlerle temas ediyor. Onu bir izole bantla kapatıyoruz. Tekrar izole ediyoruz. İzolasyon tamam bu arada. Şimdi tekrar ayar parasını yerine koyuyoruz. Yayını takıyoruz aynı yere. Basit takılabilen bir yay var. Burada önemli olan neyi nereden söktüğün önemli. Burası 1 TL ile çalışıyordu. 1 TL ayar parasını koyduk. Yay ile yerine kastırdık tekrar. Hareketli kama var bu şekilde. Tekrar para kanalının kapaklarını kapatıyoruz. Para takılacak olursa eğer mandala basaraktan parayı kısa yoldan tekrar aşağıdaki hazneye müşteriye iade etme butonu orası. Şurası da kumbaraya giden ya da kasaya giden kanalın kapağı. Elektronik kartımızın da kapağını kapatıyoruz bu şekilde. Zaten hepsi çıt çıtlı kolayca sökülebiliyor. Satıcı bize bunun tamirinin mümkün olmadığını, değiştireceğini söyledi. Değiştirse de 1500 TL'ye alacak. Yani cep telefonları bile tamir edilebiliyor. Bu mu tamir edilemeyecek? Tekrar müşteriye götürüyoruz onardığımız parçayı.
Bir tane okulun öğrencilerin kullandığı bir tane boks makinesiydi. Test ediyoruz. Evet, vuruş kredisini verdi. Bunlar mutlaka değişmesi lazım. Başka tamir yöntemi yok diyor arkadaş. Bu arada dikkat edilmesi gereken bir şey, ince paraları kabul etmiyor. Bu 1 TL'ler kalınlık farklarına sahipler. Eski versiyon paralar kalın, yeni versiyon paralar ince. İnce paraları iade eder cihaz, vuruş kredisi vermez. İşlem başarılı.